Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. Sizlerle birlikte Migros marketlerde 27 Mayıs'a kadar devam edecek indirimli LAV ve Paşabahçe ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Lav'dan altılı Vira reçellik seti var 13,20. Paşabahçe'den ikili yağlık sirkelik var. Her biri 260 cc, fiyatı da 13,80. Lav'dan Sera orta boy kavanoz var 635 cc, fiyatı da 6,60. Paşabahçe Borcam siyah kare tepsi var 1950 cc, fiyatı da 30 lira. Lav'dan altılı zen çay bardağı takımı var 16,20. Altılı Diamond kahve yanı su bardağı takımı 31,80. Paşabahçe'den 21 santim ikili marine servis tabağı var 9 lira. Lav'dan 1000 cc kavanoz 4 lira 5 kuruş. Paşabahçe'den vidalı beyaz kapaklı karaf 1030 cc 24 lira. Lav'dan dörtlü master saklama kabı var arkadaşlar. Her biri 250 cc, fiyatı da 13,20. Paşabahçe'den kırmızı kapaklı 5 litrelik kavanoz var 21,60. 4 litrelik kırmızı kapaklı kavanoz 19,80. Lav'dan 1 litrelik sürahi var 13,20. Paşabahçe'den ikili kavanoz takımı 34,20. Paşabahçe'den desenli kapaklı kavanoz var 425 cc 1,80. LAV Blossom 1200 cc karaf 7,20. Paşabahçe frigo tereyağlık var 10,20. Paşabahçe bistro kapaklı sürahi var 1 litrelik 10,80. Paşabahçe 26 santim yuvarlak borcam tepsi 13,80. Lav'dan Liberty dip boyalı meşrubat bardağı seti var. Altılı takım 18 lira. Paşabahçe'den 17 santim salata tabağı 9 lira. Paşabahçe şelale çay seti var 12 parça 33 lira. Paşabahçe'den ikili metal kapaklı tuzluk biberlik 6 lira. Lav'dan çilek şekerlik 7,20. Paşabahçe Timeless meşrubat bardak dörtlü takım 39 lira. LAV Blossom çay seti var 12 parça 24 lira. Paşabahçe'den H2O su bardağı tekli fiyatı 2,35. Lav'dan üçlü meşrubat bardağı var 12 lira.
Paşabahçe ikili tuzluk 6,60. Paşabahçe 1000 cc homemade kavanoz 10,80. Paşabahçe'den altılı kahve yanı su bardağı takımı var 15 lira. Paşabahçe ikili kupa bardak 7,20. 420 cc Paşabahçe saklama kabı 3,60. 1,5 litrelik Paşabahçe galon şişe 7,20. Paşabahçe bardak kapaklı sürahi var 13,80. 17 santim Paşabahçe orbit kase 4,20. Paşabahçe kahvaltılık 3,30. Paşabahçe 24 santim renkli servis tabağı 6 lira. Evet arkadaşlar, 27 Mayıs'a kadar Migros marketlerden ve Migros sanal marketten online olarak da alabileceğiniz indirimli ürünleri inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.